Kandırmasın. İstanbul'u kimse kimseyi kandırmasın. İstanbul'u boşaltmanın ikinci ayağı da bu sabah başladı. Birinci ayağı teşvik verip İstanbul'u boşaltmak, ikinci ayağı ise depremlerin yavaş yavaş başlaması. Zenginler İstanbul'u boşalttırıp yerine Manhattan kuracaklar. Gerekirse yerin kilometrelerce altında yüz elli cc kimyasal maddeyi patlattıkları zaman yer kabuğu yorgan gibi, halis pamuğu gibi kaldırıp atılıyor. Hatay'da gördük, denediler, başardılar. Bakalım İstanbul'da ne olur? Ve adamlar gökyüzünde biz diyorlar ki uçak yapayarak, helikopter yapayarak adamlar senin hava sahanı kullanıyor. Bulutları aşılayla yağmur yağdırıyor. Gökyüzünü kapatıyor, uskatta istediği gibi oynaylar. Uyuma dostum uyuma, bir gün tabutta uyanırsın. Kimse kimseyi kandırmasın. İstanbul'u boşaltmanın ikinci ayağı da bu sabah başladı. Birinci ayağı teşvik verip İstanbul'u boşaltmak, ikinci ayağı ise depremlerin yavaş yavaş başlaması. Zenginler İstanbul'u boşalttırıp yerine Manhattan kuracaklar. Gerekirse yerin kilometrelerce altında yüz elli cc kimyasal maddeyi patlattıkları zaman yer kabuğu yorgan gibi, halis pamuğu gibi kaldırıp atılıyor. Hatay'da gördük, denediler, başardılar. Bakalım İstanbul'da ne olur? Ve adamlar gökyüzünde biz diyorlar ki uçak yapayarak, helikopter yapayarak adamlar senin hava sahanı kullanıyor. Bulutları aşılayla yağmur yağdırıyor. Gökyüzünü kapatıyor, uskatta istediği gibi oynaylar. Uyuma dostum uyuma, bir gün tabutta uyanırsın. Kimse